Gel. <laughs> Bu, bu ortam kaçmaz.
Ulan arkadaş vurdular suya la ilahe. Ulan bu olacaklar ya.
Gel çıkalım da gelsin de gel.
Gel gel gel.
Gel gel.
Gel gel gel. Gel gel.
Bu, bu ortam kaçmaz.
Ulan arkadaş vurdular suya la ilahe.
Bir gün Torul Barajı'na balığa gitmiştim. Balık tutmaya gitmiştim. E, saat e, bir buçuk civarlarıydı. Balık tutuyordum. Bir sesler duymaya başladım. Göle taşlar tökülmesi, yuvarlanması, çakılların kayması. Gözümü aldığımda e, tam ayırt edememiştim. Yani daha doğrusu köpek yavrusu gibi gelmişlerdi bana. İyice yakınlaştığında e, ayı olduğunu hissettim. Yani palağın olduğunu hissettim ama çok küçük olduğu için şaşırmıştım. Biraz yanaşmıştım. Daha doğrusu anneleri olur diye e, korkmuştum. Hani her an ne, neyin ne olacağı belli olmaz dedim. Yanaşmasını bekledim daha doğrusu. İyice yanaştıktan sonra ben yanaştım. Gittiğimde yanlarına e, ister istemez ilk önce bir bana bir e, saldırgı, saldır, saldırdılar yani. Ama yani ben üzerlerine gidince çekindi hayvanlar. Geri çekildiler. Bayağı bir sıkıştılar. Kaçacak yerleri kalmayınca benden bayağı bir boğuştuktan sonra kendilerini göle bıraktılar. Ben de çok korktum açıkçası. Göle bıraktıkları zaman hani boğulur gibilerden bayağı bir korktum yani. Ve izledim daha doğrusu. Karşıya geçtikten sonra bayağı bir rahatladıktan sonra E, karşı taraftan zaten e, gördüm gidiyordular. Bıraktık yakasını biz de. E, polisi aramıştım daha doğrusu, hani e, yardımcı olurlar, ezilmesinler belki. Anne, annelerini görmedik. Vurgun ol, annelerini vurmuş olabilirler. Ha, ölmüş olabilir belki ya da yakınımızdadır. Biz fark etmemiş olabiliriz yani. Suyun içinde yüzerken ben de fark ettim. Ee, arkadaki sanırım kesildi. Öbürünün üstüne çıkmaya çalıştı. Çıkınca öbürünü batırınca öbürü hemen geri döndü. O anda bir dalaşmaları oldu. Tekrar yüzde devam ettiler, karşıya geçtiler.